Efendim günaydınlarımızı iletiyoruz bir kez daha. Of, çok çok çok. Ay, bu ses ne ya? 8'i 7 geçiyor saatlerimiz, 19 Ocak 2013. Cumartesi sabahındayız. Harika bir güne merhaba diyoruz. Dediğim gibi 8'i 7 geçiyor. Murat Güloğlu Twitter adresimiz, Facebook adresimiz de Murat Güloğlu TV. Buralardan bize ulaşırsanız biz de alırız o mesajları göğsümüze şöyle bir yumuşattıktan sonra 90'a çakıveririz efendim. Duyması gerekenler de sesinizi duyar. Çokça mesajlar geliyor, okuyacağım. Özellikle ne hoşumuza gidiyor biliyor musunuz? Hani şuranın köy yolu bozukmuş, şuranın bilmem nesi sakatmış, şurası bilmem nesi eksikmiş dediğim andan itibaren bazı dostlarımız ertesi hafta abi çok teşekkürler sen söyledin oldu galiba diye mesajlar atıyorlar. Ve tabii eğer dertlere derman olabiliyorsak ne mutlu bize, sizlerle varız. Yüce Rabbim dertli olanlara deva, hasta olanlara şifa, parası pulu olmayanlara, borç içinde olan dostlarımıza da sıfır faizli kredi nasip etsin efendim. Eşi olmayanlara da eş nasip eder inşallah. Amin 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 diye sesler geliyor. Allah ne kadar güzel. İnşallah nasip eder Yüce Rabbim efendim. Evinizin oğlu Murat Güloğlu. Hiç kimse eyvallahı olmayan programda Çalar Saat hafta sonunda haberlerine başlıyor. Hazır mısınız? Evet. Hadi başlayalım. Efendim Fox Haber'in girdiği Gaziantep'teki mülteci kentinde yaralar iyileşiyor. Yeni hayatlar da kuruluyor orada. Son teknolojiyle donatılmış sahra hastaneleri mültecilere şifa dağıtıyor.